Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Huawei'nin tüm FreeBuds kulaklıklarını incelemiştik. Şimdi ise zaten şu T W S dediğimiz kulaklık fiyatları uçup giderken sekiz yüz T L altı fiyatıyla FreeBuds S E bizlerle. İncelemeye geçmeden önce iki önemli duyurum daha olacak. Birincisi, kapalı kutu bir FreeBuds S E modelini sizlerden birine hediye edeceğiz. Bunun detaylarını hem videonun sonunda hem açıklamada görebilirsiniz. Eğer bir adet ücretsiz bir şekilde FreeBuds S E istiyorsanız buna dikkat ediniz. Ama zaten ben şu anda T W S kulaklık alacaktım. İşte şimdi onlarca yüzlerce kişi katılacak. Orada şansımı denemek yerine ben zaten satın almak istiyorum diyorsanız aşağıda Huawei Online Shop'un linki var. Gittiğinizde şu anda zaten indirimli olduğunu görüyorsunuz. altı yüz elli liralık bir fiyatla ve otuz Haziran'a kadar geçerli bu fiyatlandırma. Ama biz H W P ekibi olarak sizlere bir güzellik daha yapıyoruz ve şu anda ekranda gördüğünüz kodu aynı zamanda açıklamalar bölümünde de var. Bu kodu girerek satın aldığınızda bu sefer yetmiş beş liralık daha indirim alıyorsunuz ve kulaklık gerçekten artık çok çok uygun fiyatlara beş yüz elli beş yüz yetmiş beş lira civarlarına geliyor ve artık altı yüz lira altı bir kulaklığa dönüşüyor. Bu fırsatı gerçekten kaçırmayın çünkü şimdi incelemesinde anlatacağım ama çok güzel bir ses deneyimi olduğunu da sizlere söyleyeyim ve incelememize geçelim. İlk olarak rengiyle başlayalım. Bizdeki yeşil ve mavi tonlarında bir şey, hatta yeşile daha yakın, buna su yeşili mi ne diyorlar tam bilemiyorum çünkü şimdi erkek nesli olarak çok renkleri düz yeşil, kırmızı, mavi dediğimiz için o ara tonları bilen insanlar vardır. Saygı duyuyorum ama sonuçta bu yeşil ve mavi arasındaki mavi olarak geçiyor bu arada kendi sitesinde. Bir de beyaz rengi var. Herhangi bir şekilde siyah, o metalik gri falan S E modelinde yerleştirilmemiş. Baktığımızda kutusu gerçekten küçük, hafif ki özelliklerini söylemek gerekirse yetmiş milimetrelik bir uzunluğu var kutunun, otuz beş buçuk milimetrelik bir genişliği, yirmi yedi buçuk milimetrelik de yüksekliği var. Şöyle salladığımda çok sağlam sallarsam bir hafif ses duyuyoruz ama normal kullanımda evet sert plastik ve fiyatına göre iyi bir durumda olduğunu söyleyeyim. Kapak çok hafif oynuyor ama yani dert değil, sağlam bir şekilde durduğunu da söyleyeyim. Şöyle salladığımda bu ses masadan geliyor bu arada.
O, e, ses karışmasın. otuz beş virgül altı gram ağırlığında şarj kutusu ama içine kulaklıkları taktığınızda toplamda kırk beş nokta sekiz gramlık bir ağırlığa sahip oluyor. Kulaklıkları çıkarıyorum. Baktığınızda yarı açık yapıda olduklarını görüyoruz ki bunlar yirmi virgül altı milimetrelik uzunluğumuz, yirmi milimetrelik bir enimiz ki şuradan şuraya olan mesafe bu. otuz sekiz virgül bir milimetrelik de yüksekliğimiz olduğunu söyleyelim. Her biri de beş virgül bir gram ağırlığında yaklaşık olarak. Ee, içerisinden tabii ki küçük, orta ve büyük kulak uçları çıkıyor. Bendekinde büyük uçlar var ve yarı açık form nasıl oluyor ya da yarı kapalı form nasıl oluyor? Aslında forma baktığınızda FreeBuds'ın klasik versiyonları, yani Pro olmayan versiyonları yapısında onun ucuna bir silikon yerleştiriyorsunuz ve kulağınıza taktığınızda aslında hem sağlam duruyor hem de rahat bir şekilde kullanmanızı sağlıyor. Pasif gürültü engellemesi de olduğunu söyleyeyim. Yani dışarıdan öyle klasik kulak ucu kulaklıklar kadar olmasa da bir ses kesme durumu var. Yani açık kulaklıklarla kulak içi kulaklıklar arasında bir böyle katman olmuş bu. Ben gayet sevdim. Çok rahat, çok konforlu olduğunu da söyleyeyim. Şöyle etrafa baktığımda da bu şekilde göründüğünü göstermiş olayım. I P X dört sertifikası da var. Özellikle kulaklıklarda bu sayede kullandığınız sürece, e, işte terleme, hafif yağmur vesaire gibi durumlarında bir sıkıntı yaşamıyorsunuz ve kulaklıkları da çıkardıktan sonra çevirerek koymanız gerekiyor. Ben bu özelliği çok sevmedim ama çok da dert değil. Şuradan aldığınızda da takıyorsunuz. Kendisi çok rahat bir şekilde yapışıyor ve şöyle salladığınızda da biraz oynar gibi yapıyor ama çıkmıyor. Bu açıdan güzel. Üstünde bir adet tuş var. Bu zaten eşleştirme işlerini yapmak için. Önünde de bir adet ledimiz var. Buradan da direkt hem bağlantı durumlarını hem işte batarya durumunu görebiliyorsunuz. Arkada tip C bağlantımız var. Herhangi bir şekilde kablosuz şarj desteği yok. Çünkü bu uygun fiyatlı bir model olduğunu da söyleyelim. Müzik dinleme noktasına geldiğimizde üzerinde otuz yedi miliamperlik bataryalar var her iki kulaklıkta. Şarj kutusunda ise dört yüz on miliamperlik bir kutu var. Bununla beraber müzik çalma için altı, görüşme için dört saat diyor. Ben kendim, e, kullandığım süreçte dört buçuk saatte falan, e, şarjı bitti müzik kullanım süresinde. E, hani tam böyle dört buçuk mu beş mi dört mü emin olamıyorum ama şey olarak düşündüğümde, dinleme olarak düşündüğümde yaklaşık dört buçuk saat gitti. Çünkü buradaki değerler genellikle yüzde elli seviyesinde falan düşünülür. Ben tamamıyla yüksek seviyede dinledim bu şarkıları. Bir diğer yandan şarj kutusuyla beraber yirmi dört saate varan bir, e, müzik çalma, on altı saate varan da bir arama süresi olduğunu gösteriyor. Ben komple şarj kutusunu bitiremedim ama en azından kulak içine işte dört buçuk saatler gittiğini maksimum müzik seviyesinde ve sürekli işte dinlediğinizde olduğunu da söyleyeyim. Şarj olma noktasında ise kutusuna taktığınızda bir buçuk saat içerisinde şarj oluyor kulaklıklar.
Ee, yani bir hızlı şarj olma, işte on dakika tak bir buçuk saat kazan falan gibi bir durum. Maalesef ki bunda pek yok ama hani bir buçuk saatte fullenmesine rağmen bir yarım saatlik falan durmasıyla sizin en azından İstanbul içi ulaşımınızı bence rahatlıkla karşılayacaktır. En azından bir iki saatlik bir deneyim bence sağlayacak. Şarj kutusunu da içerisinde kulaklık olmadan yaklaşık iki saatte şarj ediyorsunuz. Hepsi bitik haldeyken yaklaşık üç saatte hepsi şarj olabilir diye tahmin ediyorum benim yaptığım şarj değerlerine göre, ama bu dediğim gibi tahmini kısmı. Şimdi pasif gürültü engellemesi var dedik. Aktif gürültü engellemesi maalesef ki yok. Zaten fiyat performans ürünü. Hani burada bunu beklemek de saçma olur ama dediğim gibi sesi yükselttiğinizde aslında dışarıdan çok az ses duyuyorsunuz. Benim duyduğum sesler genellikle işte korna sesleri oluyor. Böyle uzun uzun basılan korna sesleri ki zaten dışarıda müzik dinlerken bu korna seslerini vesaire duymanız lazım ki etraftan tamamıyla izole olursanız işte karşıdan karşıya geçerken herhangi bir durum olduğunda, yakınınızda Allah korusun bir kaza durumu olduğunda durumu fark edebilin. Çünkü tamamıyla ses olmamak, en azından görmüyor olsanız bile sesin gelişinden anlayabiliyorsunuz. Ta ki işte oyunlardaki ses kasma yönteminde adam arkadan geldiğini falan anlamak gibi, Allah korusun. Bu açıdan iyi ama dediğim gibi dışarıda normal yürürken ederken hiçbir sesi duymadan rahatlıkla keyifli bir müzik dinleyebiliyorsunuz. E, gürültü engelleme ise sadece sizin arama kısmında var. Yani sesin size iletilmesi değil, kulaklıktan çıkan ses değil, sizin kulaklığa ilettiğiniz ses de bir çift mikrofonlu hüzmeleme dedikleri bir gürültü engelleme teknolojisi mevcut. Bu sayede en azından siz dışarıdayken ya da kalabalık bir ortamdayken, sesli bir ortamdayken sesinizin karşıya rahatlıkla iletilmesi sağlanıyor. Bu açıdaki durumunu ben beğendim ama nasıl olduğunu hep beraber görelim.
Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the boy cuff. If you ready, let me know. Let's go. Ready, let me know. Let me know. If you ready, let me know. Here we go. Let's go.
Gördüğünüz gibi bir mikrofon teknolojisi var ama biz zaten kulaklıktan bahsediyoruz. Kulaklıktaki ses düzeyi nasıl? Şimdi fiyatına göre düşündüğümüzde gayet tabii ki tatminkar bir sonuç sağladığını söyleyebiliriz. Çünkü işte hem midleri, hem tizleri, hem basları, hem vokalleri güzel bir şekilde ayırabiliyor ama tabii ki o üst seviye kulaklıklar kadar böyle sanki sizin etrafınızda çalıyormuş hissini verebilecek seviyede de değil. Ama dediğim gibi fiyatının şu anda kampanyayla altı yüz elli olduğunu ve bizim yetmiş beş liralık kodumuzla beş yüz küsur alacağımızı düşünürsek beş yüz liralık kulaklıklar arasındaki en iyi deneyimlerden birini sunuyor. Ben şimdiye kadar çok fazla fiyat performans kulaklığı denedim. Hepsinin farklı artısı vardı ama Genel toplamdaki ses kalitesi gerçekten bu arkadaşın çok güzel. Yani sizin bütçeniz dahilinde bir kulaklık almak istediğinizde e, özellikle hem kablosuz olsun, hem şık görünsün, hem de e, dinlediğiniz müziklere karşılığını versin istiyorsanız bu konuda iyi bir sonuç verdiğini de e, sizlere söylemek istiyorum ki ben şimdiye kadar ağırlıkla hip hop ve rock, tabii ki test etmek için metal de çok fazla dinledim. Deep house vesaire, club müzikleri diyebileceğimiz genel klasmanda müzikleri de dinledim. Metal müziklerde ayrım birazcık daha daralıyor. Yani özellikle böyle ağır bir elektro gitarın olduğu, işte arkada bateristin şovlandığı şarkıları dinlediğinizde hani üst seviye kulaklıktan buna geçtiğinizde biraz daha sesin karıştığını görüyorsunuz ama bu karışma kötü manada değil. Gayet şarkıyı net bir şekilde dinliyorsunuz ama işte FreeBuds Pro'yu mesela dinlediğinizde orada ayrı ayrı kanalları duyabilmek bazen hiç duymadığınız bir şey duymanızı sağlıyor. Burada kötü denemeyecek seviyede gayet iyi bir şeyi size sağlayabiliyor. Sadece dediğim gibi işte çok fazla enstrümanın olduğu şeylerde hani ayrı ayrı kanallarda hissetmek yerine toplu halde duyuyorsunuz ki bunu nasıl örnek vereyim? İyi bir telefon hoparlöründen dinliyormuş gibi. Örneğin burada zaten P elli Pro var. P elli Pro'da ya da önümdeki MateBook D'den müzik dinlediğinizde zaten bunların seslerini beğenmiştik. Ona benzer bir ses deneyimi sunduğunu da benim açımdan söylemek istiyorum. Bluetooth beş nokta iki var. Bu sayede rahat bir iletişim sağlıyor. Hem de işte düşük enerjili de bir iletişim sağlayabiliyor ki zaten süresini de uzatabilen şeylerden biri o. Üzerinde dokunmatik yüzeyler de var. Buradan ayarlamalarınızı yapabiliyorsunuz ama A I Life üzerinden de tabii ki siz tıkladığınızda ne olsun ayarlayabiliyorsunuz. Varsayılan olarak sağ ya da sol fark etmeksizin iki kere tıkladığınızda çalma, durdurma, arama sırasında ise tabii ki aramayı kabul etme ya da reddetme özelliğine sahip. Yani şarkı geçme vesaire gibi fonksiyonları bunda eklenmemiş. Sadece iki tıkla neler yapabileceğiniz burada ayarlanıyor. Tabii ki bir Huawei cihazla kullandığınızda kulaklığı açar açmaz üzerinde ekran çıkıyor ve hem şarj kutusunun hem kulaklıkların şarjını görebiliyorsunuz. Ama herhangi bir cihazdan A I Life üzerinden kullanım sağlayabileceğinizi söyleyelim. Bu Android ya da iOS fark etmez. Ben özellikle Android cihazda da ki yanımda e, farklı bir kıyaslama için iPhone'da vardı. iPhone'la da denediğimde en ufak bir sıkıntı yaşamadım. A A C üzerinden rahatlıkla bu deneyimlerimi bana aktarmayı başardığını da söylemiş olayım. Yani aslında genel olarak baktığımızda şık kutusu var. Bu mavimsi yeşilimsi rengi birçok insan sevecektir. Kulaklıkların yapısı çok güzel. Rahatlıkla şarj oluyorlar. Kulağa çok rahat bir şekilde oturuyor ve zaten üzerindeki şuradaki sensörü sayesinde hani çıkardığınızda durdurma ve taktığınızda tekrar başlatma özelliği de mevcut. Şu üstteki mikrofonlar da sizin sesinizin gürültü engellemeli bir şekilde karşıya gitmesini sağlıyor. Ben keyifle vallahi kullandım. Eğer siz de işte altı yüz T L altı, sekiz yüz T L altı kulaklıklar arıyorsanız onların içinde gerçekten satın aldığınızda sizi memnun edebilecek bir değerde olduğunu söyleyeyim. Çünkü oradakiler Ya düz oluyor ya şarjı yetersiz oluyor gibi birçok etmen var ama FreeBuds S E ses kalitesiyle çok çok iyi seviyede. Rakiplerine göre kendi fiyat segmentinde şık tasarımı var. Rahat ve küçük bir kutusu var. Çok rahat bir şekilde yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Tip C ile şarj oluyor ve kolayca bağlantıda sağlayabileceğinizi de söylemiş olalım. Ve burada videomuzun sonuna gelelim. Dediğim gibi bu kulaklığı ücretsiz olarak bir kendi çekilişimizden kazanmak istiyorsanız açıklamalar bölümündeki linkten çekilişe gidebilirsiniz. Instagram sayfamızda yapılacak bu çekiliş bu video yayınlandığında başlıyor ve bir Temmuz tarihinde de sonuçlanacağını buradan sizlere söylemiş olalım. Ee, en azından ay sonuna gelmişken bir Temmuz itibariyle kazanan arkadaşımıza bunu hediye etmiş oluruz. Bir diğer yandan eğer siz satın almak istiyorsanız ki şu an otuz Haziran'a kadar zaten kampanyalı fiyatı var. E, ama bu kampanyalısı olsun olmasın e, aşağıdaki koddan ve şu anda yine ekranda yazan kodu e, Huawei online mağazaya girip kullanırsanız yetmiş beş lirada bizden indirim kazanmış olursunuz. Bence gayet güzel bir değer olduğunu da düşünüyorum. Zaten uygun fiyatta olan bu kulaklık için. Huawei'ye de tebrik ediyorum. En azından e, şimdiye kadarki FreeBuds modellerinde iyiler genellikle fiyat performanstı. Ama onlardan çok daha uygun fiyata çok benzer kaliteleri verebilen ki dört i'ye gerçekten ses kalitesinin yakın olduğunu da burada söylemiş olayım. dört i'yi kullanan beğenen varsa daha uygun fiyata S E ile güzel bir keyif çatabilir diye söylemiş olalım. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir kulaklık incelememizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.